Bugün Red Ball 10 oynuyoruz. Hemencik oyunumuza girelim. 7. bölümdeymişiz. Hop. İlk kez video çekiyorum. Aa, şurada arkadaşlar paralar var. Evet, bunları ittireceğiz. Şu treni de ittireceğiz mi? Ne yapacağız? Buradan şöyle, ah be, yapsam. Ne yapacağım o zaman? Başla. Bir daha yapacağım. Bölüme en baştan başlamam lazım arkadaşlar. Çünkü hiçbir şey anlamadım. Bu arada Red Ball 4 oynamıyoruz. Red Ball bu 10. Bunlar hem yerinden oynamıyor. Bunu bir küp oynatacak. Bence. Ya ittir şunu ya. Ha bunu Hayır. Ya onların tarafına düşme. Aa. Bu böyle ilerliyor mu? Neyse en azından birileri gitti. Checkpoint var. Ay. Düşme. Aa, orada bir şey yokmuş. Ben bilmediğim için. Yani bir şey olmaz. Hiçbirisi değmiyor. Yes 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 yes. Hayır. Hayır. Heh. Ama kaldı. Olmaz. Oo, işte bu. Ya, para kaldı. Aa! Ya ama abi ya. Orası öyle geçilecek, bana ne? Ya. Ya hiçbirisi bana değmemesi lazım. Öyle olacak bu iş. Ya onlar. Ya ne oldu şimdi? Tamam arkadaşlar. Devam edelim. Sakin olmamız lazım. Ya. Yapalım. Ah. Sakince oynamam lazım. Evet arkadaşlar, buraya geçeceğim gibi görünüyor. Evet. Ya orayı neden bıraktım ama ya. Üf. Şimdi burada ölmeyeyim. Ya o yukarıdayken ben gideceğim. Şimdi anladım. Ay bir git. Hadi bakalım. Ya bir tane değdi. Oradan git işte. Şimdi nasıl oluyor ya? Ya zıplama. Bakalım. Hop abi hop. O yukarıdayken. Baba. Ya oraya tam da geçerken ama ya.
Abi bütün paraları alacağım. Yes. Yes. Düşme. Oh. Hayır. Ya orada kalma ya. Almıştım ben onu. Ya bir çekilsene artık. Bunu da ağzına bir tekmeyi atarım artık. Ya insene. Burada nasıl bir takılış o ya? Ya neye değdim ben de öldüm ya. Abi burası da zor birazcık. Kaldım mı burada şimdi? Haydi bir git balık ya. Kaldım mı burada şimdi ya? Ama şimdi mi başarısız? Tam da başarılıyken olmaz ya. Çok bir şekilde ama gidiyor böyle ya. Daha hiç kimse dokunmadan o öyle gidiyor. Evet arkadaşlar, devam. Ya bir daha yeni geldiğim an oluyor. En azından bir bölüm geçtim mi? Hayır. O zaman arkadaşlar bir bölüm geçelim. Çok vakit harcamayalım çünkü. Derslerim de var hani okullar kapandığı için.
Okullar kapanınca herkesin tatili oluyor. O yüzden sizi çok bekletmek istemiyorum. Herkesin dersleri olabiliyor. O yüzden de benim de çok derslerim olabiliyor arkadaşlar. Benim de yani derslerim var. Bakalım kaç tane yapmışız ki? Bir tane bölüm yapmışız. Bu kadar yeter bence arkadaşlar. Çıkalım şöyle. İlk önce güzel izlemişsinizdir inşallah. Anneniz kızmamıştır inşallah. Çok tablet oynadığınız için. Çok tablet oynamayın. Çünkü gözleriniz bozulabiliyor. Haydi bay bay ve görüşürüz.